Herkese selamlar. İzahı olmayan şeyin mizahı olur. Alay edeceğim. Ee, üslubumu biraz bozmak zorunda kalacağım. Başlık sizi şaşırtmıştır. Artık o kaldı. Köprü altı cam cam sosyal medya hesabından. Rakip büyük camia cevap veriyor. Onu öyle demezler. Peynir ekmek yemezler. Çocukluğumuzda tekerlemeler vardı. İğrenç. Bu görevi şimdi bizim kulüplerimiz üstlenecek. İzahı olmayan şeyin mizahı olur. Birbirlerine hakaret ediyorlar ve Türk futbolunu pazarlamakla yükümlü Kulüpler Birliği'nin komisyonunda Ali Koç, Dursun Özbek omuz omuza yayıncılara gidip alışveriş yapacaklarmış. Bazı olaylarda da, bazı statlarda da edilen galis küfürlere, iğrenç küfürlere, televizyon aracılığıyla evimize giren yayıncı kuruluşun sesini kısmak zorunda kaldığı olaylara da ceza verilmiyor. Galatasaraylılar ama Fenerbahçeliler atlamasınlar hemen. Çünkü ben Lale Orta'ya küfür edildiği zaman da bunu raporuna yazmayan temsilcinin, ceza vermeyenin, hukuk kurulu sevk etmeyen hukuk kurulu üyelerinin kovulması gerektiğini söylediğim için de şimdi de aynısını söylüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı adına görev yapan temsilciler bunları raporuna yazmadıysa eğer çeksinler gitsinler. Ama bu hakemlikte ve VAR hakemliğinde olduğu gibi bariz hata yapan hakemlere ertesi hafta maç veriliyor ya, bariz hata yapan temsilcilere de maç veriliyor. Ya bir tane temsilci yok mu? Kardeşim ben raporuma yazdım. Bu hukuk kurulu olduğu müddetçe ben burada yokum diyecek. Lale Orta olayında da olmadı, burada da olmadı. Ha, Fenerbahçeliler atlamasınlar çünkü benim hem YouTube yayınlarımda hem Radyo Spor yayınlarımda Lale Orta'ya edilen küfürler zamanında nasıl tavır gösterdiğim ortada. Kişilere ve kulüplere bağlı olmazsanız ve olaylar karşısında bir duruşunuz olursa e, böyle açığa da düşmezsiniz. Kimse de size küfretmez. Bir iki istisna <laughs> hariç. Bu atışmalarla ilgili ben geçen hafta yayın yaptım. Bu birbirlerine hakaret ettikten sonra Radar programında Feridun Niğdelioğlu ve Aydın Cingöz'ün programında Feridun bunu söylediği zaman inanamadım. Türk futbolunun yüzde yetmişi taraftarların, tüketicilerin Galatasaraylı olduğunu düşünüyor ve iyi niyetle diyor ki yani iki büyük kulübün başkanının da komisyonda olması iyi olur. Ve Dursun Özbek de komisyona girdi deyince güldüm kahkahadan. Ne diyecekler yani yayıncı kuruluşun yayını almak isteyen kuruluşun başında ben olsam. Ee, Kerli ferli adamlar gelecekler, iki büyük camianın başkanları. Ya sıkıntılar var, görüyoruz ama ben bu yayını almak ve Türk halkını ucuza seyrettirmek istiyorum. Sizce sıkıntı nedir dediğin zaman bu iki kulüp başkanı birbirine şey mi diyecek? <laughs> Ya her şey yolunda, yükselmeliyiz, değeri bu değil Türk futbolu ama bu şerefsizler yüzünden, bu ahlaksızlar yüzünden, bu manipülasyon yapanlar yüzünden sıkıntılar doğuyor mu diyecekler. Ürünlerini <laughs> böyle mi pazarlayacaklar? Ben onlara yayıncı olarak utanmıyor musunuz siz birbirinize bu tür hakaretler etmek dediğim zaman kulübüme menfaati her şeyin önünde gelir falan mı diyecekler? Çok merak ediyorum. Keşke olsaydım. Neyse, kronolojik olarak e, bir e, başkanların hakaretlerini de şuraya tarihe not düşeyim de gene. Senelerdir süren bu iğrençliğin işte geçen hafta milatlarından biriydi gene. Yani her günü milat alabilirsiniz. Hafta sonu da milat alabilirsiniz. Önümüzdeki hafta sonu da alabilirsiniz ama şöyle gelişti. Fenerbahçe Divan Kurulu toplantısında Başkan Ali Koç Galatasaray için bunlar e, riyakarlık, utanma, çekinme refleksi olmayan bir camia diyor Galatasaray'a. Bütün camia Galatasaray'da homojendir. Bunların utanması yoktur. Riyakarlık zirvededir. Çekinme refleksi de yoktur. Kör gözün parmağına yaparlar diyor. Ondan sonra sıradan ilkokul taraftarı gibi yorum yapıyor ya da fanatik holiganlık sınırında olan taraftar gibi. Bizim bunlara on pozisyonun biri aleyhte çalınsa bunlara, yani ifade de böyle, bunlara, bunlar. on pozisyonun biri aleyhte çalınsa kıyameti koparıyorlar. Bizim için on gri pozisyon dokuz aleyhimize, bir lehimize on olsa onda da ortalığı yakıyorlar diyor. Aynı kendi yaptıkları işi anlatıyor. Çünkü ya ben bu iki camia ikizdir desem abartılı olur ama davranış biçimleri üç aşağı beş yukarı aynı, dil aynı. E bunlar utanma, çekinme refleksi olmayan bir camiadır diyor Kulüpler Birliği'nin ve Fenerbahçe'nin başkanı. Sonra Galatasaray'ın iç işlerine karışıyor. Fenerbahçe'de hiçbir yönetici verdiği parayı geri bile istemez. Öyle mi? Yanlış hatırlıyor. Kulübün hisselerine haciz getirmez. Fenerbahçe bir yönetici verdiği para sonrası kulübünün hisselerine haciz getirecek, sonra da başkan seçilecek. Yani Galatasaray Genel Kurulu üyeleri başkan seçmeyi mi bilmiyor? Galatasaray'a başkan mı atayacaksınız?
Size ne? Neyse. Yok birbirlerinden farkları. Sonra Dursun Özbek cevap veriyor ki eyvah eyvah. Türkiye'yi Kürt, Türk P K K üzerinden Türk-Kürt kavgasına sürüklemek isteyen dış güçler var diyor. FETÖ operasyonu var diyor. Alevi Sünni'yi kaşıyanlar var diyor. Şimdi de futbol üzerinden aynı şeyi yapmak istiyorlar. Ali Koç'un proje olduğunu düşünüyor. Proje değilse bile patolojik bir vaka diyor. Tedavi edilmesi lazım diyor. Fenerbahçe'nin seçilmiş başkanına bunları söylüyor. Ama bu arada Koç grubuna övgüler övgüler, Ali Koç'un eğitimine övgüler övgüler. Böyle eğitimli, böyle Atatürkçü bir adam bunları yapıyorsa ya projedir, proje değilse de ruh hastasıdır diyor. Bir de o da tavsiyede bulunuyor, tedavi gör diyor. Yine çok net o da aynı Ali Koç'un yaptığı gibi e, stand, hakem standartlarında bir sapma olmasaydı şu an biz onların on puan önündeydik diyor. Ve bu sözlerin de alıcısı var. Mesela evet, Ankaragücü maçında son dakikada Ankaragücü lehine verilmeyen bir penaltı vardı. Ama maçın başında verilmeyen Fenerbahçe lehine de bir penaltı vardı. Aynı Fenerbahçeliler, aynı Galatasaraylılar, aynı rakibin lehine olabilecek hatalı kararları hiç görmüyorlar. Rakibin e, aleyhine olacak. Lehine olacak kararlarda da işte böyle yangın yapıyorlar. Böyle kes yapıştırla. Aha, onu vermedi, bunu vermedi, bunu olsaydı iki puan, bunu olsaydı beş puan. Yok öyle matematik de yok. Hayatın nasıl akacağını bilmezsiniz. Mesela belki bu hafta Fenerbahçe haksız penaltıyla beraberliği yakaladı ya. O haksız penaltı olmasaydı belki Fenerbahçe beş bir kazanacaktı. Nereden biliyorsunuz? Hakem sayesinde bir puan aldı. Durdukları yerler, olaylar, her şey bambaşka akacaktı. Bilemeyiz ki, onu bir tek Tanrı bilir, Allah bilir. Hiçbirimiz bilemeyiz. Ama onu vermedi, vermeseydi aynı şekilde devam edecekti ve bir bir bitecekti. Yok öyle bir matematiği de yok bu oyun. Neyse, bu Alanyaspor maçına gelmişken Ertuğrul Taşkıran aynen Okan Kocuk gibi, Taylan Antalyalı gibi, Emre Kılıç gibi maçtan önce itibar suikastına uğratılırlar. Okan Kocuk'un geçen sene Galatasaray'ın Okan Buruk'la evinde aldığı ilk maçta aldığı mağlubiyette kalesini aslanlar gibi koruyan, geçit vermeyen Okan Kocuk. O maçtan önce de benzer tacizlere maruz kalmıştı. Ankaragücü'ndeyken Galatasaray'a rövaşatayla gol atan yine kiralıkken Taylan benzer şeylerle karşılaşmıştı. Bu maçtan önce de Ertuğrul Galatasaraylı taraftarlar tarafından yaylım ateşine tutuldu. Bu böyle bir kaleci, şöyle bir kaleci falan diye. Ertuğrul hele bir pozisyonda iki tane olağanüstü kurtarış yaptı. Maçın en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Belki de maçın oyuncusuydu. Bu karakter suikastı yapanlar ağızlarını açıp lan biz ayıp etmişiz çocuğa, Ertuğrul da ne büyük oynadı falan demediler. Çünkü futbol sever değiller. Galibiyet severler. Vur kır parçala bu maçı kazancılar hepsi. Ee, ama hatalı bir gol yeseydi biz dememiş miydik bu ahlaksız? Hadi gidin oradan bir düşün yakasına. Neyse bu maç bitti. Tartışmalı hakem kararları var. Galatasaray Kulübü açıklama yapıyor. Kırmızı kartlara kör bir hakem, komik bir penaltı. Kırmızı kartlara kesin hüküm verilmiş. E, hakem yorumcuların büyük çoğunluğu bu pozisyon için sarı kart dedi. Aynı görüşteyim onlarla. Kırmızı verene cinayet işledi demem. Ama hata yaptı derim. Bence sarı kart. Penaltı yanlış bir penaltıydı. Hiç kimse konuşmadı mesela. Ee, ya stoper ya da işte Djiku'yu savunmakla görevli futbolcu neden Djiku'nun arkasında kaldı da önüne almadı? Son derece basit bir hamleyle topu uzaklaştırabilirdi. Hakemin hatası e, şey, o an fotoğrafı gördü el belde, şiddeti yorumlayamadı, yanlış karar verdi falan. Ama kırmızı kartlara kör bir hakem hükmü vermiş. Zaten Galatasaraylı taraftarlar da hükmü vermişti. Skandal hakem kararlarıyla şampiyonluğu emeklilik ikramiyesi olarak verme operasyonunuz gerçekleşmeyecek. Emeklilik ikramiyesi verecekmiş. Kim verecekmiş? Federasyon ya da M H K. Kim kardeşim özne? Ee, baskıya boyun eğenlere rağmen hak eden kazanacak. Hakemin hata yaptığını düşünmüyorlar. Baskıya boyun eğdim, ben vereyim kurtulayım dedi diyorlar. Sonra da marka değeri diyecekler. Ali Koç'la birlikte Dursun Özbek. Sonra Fenerbahçe'den yine berbat bir cevap. Ya bu e, kulüplerin sosyal medya hesaplarını kimi zaman çok zeki insanların, kimi zaman da ergenlerin yönettiğini düşünüyorum ama e, içlerinde rakibe saygının kırıntısı yok.
Kör hakemleri, komik penaltıları, yıllarca konuşulan skandal hakem kararlarını ve tiyatro maçları en iyi bilen, kurgu şampiyonluklarıyla futbol tarihine kazınan, dualarla, himmetlerle ayağa kaldırılan kulübe notumuz, kişi kendinden bilir işi. İşte ben de onun üzerine bu başlığı attım. Köprü altı cam cam, atışmalar düzey gitgide buraya düşecek. Hiç şaşırmayın. Olursa bir gün küfürlü paylaşım net. Hiç şaşırmayın. Alkışlayacak da milyonlar olacak. İki kulüpte de. Galatasaray son cümlede baskıya boyun eğenlere rağmen hak eden kazanacak. Fenerbahçe son sözünce algı, manipülasyon ve yalanlar değil, hak eden kazanacak. Fenerbahçe şampiyon olacak diye bitirmiş. Sonra gidecekler, diyecekler ki çok güzel ürünümüz var, vallahi alın. Ya yüz elli milyon dolar da olmaz buna, bir yüz seksen yapalım. Utanmadan her gün kötüledikleri bu ürünü satmaya çalışacaklar. Kamuoyu önünde her gün kötüledikleri bu ürünü. Federasyon ahlaksız, Galatasaray'da aynı şeyi söylüyor, Fenerbahçe'de aynı şeyi söylüyor. Ahlaksızlar var orada. Bilerek bize operasyon yapıyorlar. Rakip ahlaksız, her türlü yolu deniyor. Ondan sonra bizim ürünümüzü alsanıza. Niye alsınlar kardeşim senin ürününü? Ya siz birbirinizin geçmişine hakaret etmeden bu oyunu güzelleştirmek için insanların futbolu ve futbolcuyu konuşacağı bir ortam yaratmakta ne kadar, neden bu kadar acizsiniz, zavallısınız? Böyle gururlu, mağrur falan dolaşıyorlar ya, aklımı yiyeceğim ben. Ya bir mahallede kavga olur. Git işine, git işine falan diye başlar. Sonra atışmalara döner ama bir abi gelir, racon keser. Ne yapıyorsunuz lan siz falan der. Barıştırır, yürürler giderler. Böyle bir şey de yok. Akil adam da yok. Ya siz ne yapıyorsunuz? Bir sakin olun. İnsanları geriyorsunuz, ailelerde kavga çıkartıyorsunuz diyecek bir insan da yok. Zaten bunlar kimseyi tanımaz. Çünkü bunlar en büyük. Bir de böyle mütevazılıktan son derece uzak bir şişkin ego var. Ya ayıptır diyecek kimse yok mu? Yalnız kaldıklarında düşünmüyorlar mı ya biz ne yapıyoruz, ne diyoruz, ayıp ettik falan. Hiç yok. Çünkü çevrelerinde ayıplayan yok. Hakaret ettiklerinde, küfür ettiklerinde alkışlayan çok, sağır olan çok.
Ruhlarında, kalplerinde rakiple ilgili en ufak iyi bir şey yok. Buradan bir şey çıkar mı kardeşim? Spordan sorumlu bakanımız da, nezaketen de olsa dinleyecekleri adam da ortalıkta yok. Ya lütfen bu büyük camiaların başkanlarından ricam, hem birbirleri hakkında hem federasyon hakkında kullandıkları kelimelere lütfen özen göstersinler falan desin. Ben çağrı yapmıştım ya, birbirlerine hakaret edenlere yaptığınız parasal desteği kesin diye, ama Sayın Bakan'ın huzurunda diyor ki bir başkan, ya Faruk Koca'ya küskünüm, kızgınım, ben yumruklayacaktım hakemi. <laughs> Hep birlikte gülüyorlar falan. Buradan bir şey çıkar mı? Gerçekten çok sıkıldım. Lütfen bu programı şu ana kadar izleyenler futboldan taraf olsunlar, oyuncudan taraf olsunlar, oyundan taraf olsunlar ki gelişelim. Lale Orta'ya küfredilirken neredeydim? Buradaydım. Ertuğrul'a küfredilirken, Galatasaray'a küfredilirken de buradayım. Türkiye Futbol Federasyonu Abdullah Avcı'nın o sert çıkışından sonra kulüplere yazmış. Zeminlerinize dikkat edin, ona göre zemini kötü olanların yerinde maç oynatmayacağım. Ya bu sezon başı yapılır. Haziran ayında da statlar bakıma alınır, çimler değiştirilir falan. Ya rutini mutini de kalmadı bu işin. Varsa yoksa galibiyetler. Rakibin kazandığı bütün galibiyetler ahlaksızca, bizim kazandığımız çok alın teri. Hadi oradan hepinize yazıklar olsun diyorum. Beni izleyenlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.